Merhabalar, Havalimanları nokta net ekibi olarak bugün sizlere Ankara Esenboğa Havalimanı ulaşım alternatiflerinden dört yüz kırk iki EGO otobüsleri hakkında bilgi vermeye çalışacağız. dört yüz kırk iki EGO Havaalanı otobüsleri, Havaş ve Ankara Air Servisleri gibi Esenboğa Havalimanı ile şehir merkezi arasında yolcu taşımaktadır. EGO otobüslerin durağı iç hatlar gelen yolcu salonundan çıktığınızda sağ tarafında kalmaktadır ve Havaş ve Ankara Air Servislerin duraklarının hemen yanındadır. Videoda da EGO otobüslerin durağı görülmektedir. dört yüz kırk iki EGO otobüsleri yedi yirmi dört hizmet vermektedir. Hemen hemen yirmi veya otuz dakikada bir hareket etmektedir. dört yüz kırk iki EGO otobüslerin güncel saatlerini aşağıdaki linki bırakacağım sayfamızdan kolayca öğrenebilirsiniz. EGO otobüslerin durakları şu şekildedir. Otonomi birinci Kapı, Pursak'ta Aile, Aile Yaşam Merkezi, Akşemsettin Durağı, Atatürk Anadolu İmam Hatip Lisesi, Ulus Dış Kapı Hastanesi. Ulus'taki Dış Kapı Hastanesi'nden sonra Ulus birinci Meclis Binası durağına gelmekte. Ankara Tren Garı ve Yüksek İzlem Tren Garı'nın önündeki duraklarda yolcular indikten sonra Sıhhiye'yi takip ederek Kızılay Güven Parkı önünde durmaktadır. Kızılay Güven Park'ta yolcuları indirdikten sonra ise e, otogara yani AŞTİ'ye doğru hareket etmektedir. E, videoda da gördüğü gibi EGO otobüslerinin Güven Park durağını görmektesiniz. Burada yolcularını rahat bir şekilde indirdikten sonra yoluna devam etmektedir. Ankara Otogar'da ise dört yüz kırk iki EGO otobüslerinin durağı yüz yirmi beş, yüz yirmi altı ve yüz yirmi yedi nolu peronlardır. Videoda da görüldüğü gibi peron numaraları görülmektedir. yüz yirmi altı, yüz yirmi beş ve yüz yirmi yedi nolu pe-, peronlar Ankara Esenboğa Havalimanı'na gidecek EGO otobüslerin duraklarıdır. Bu peronlardan hareket ederek Esenboğa Havalimanı'na gitmektedir. Bu hem son duraktır hem de ilk kalkış noktasıdır bu otobüsler için. E, EGO otobüslerini rahatça görebilirsiniz. Havaş otobüslerinin hemen yanındadır. EGO Havalimanı otobüsleri e, otogardan hareket ettikten sonra Kızılay'da Gama İş Merkezi önündeki durağına gelmektedir ve buradan yolcunun altından sonra hareket etmektedir. Bu aynı durakta Ankara Air Servisleri de hareket et, buradan kalkış yapmaktadır. Yolculuk süresi yaklaşık olarak bir saat sürmektedir. Hava ve yol durumuna göre değişiklik gösterebilir. Ona göre dikkatli olmanız gerekmektedir. dört yüz kırk iki EGO otobüsleri ücret, otobüslerin ücreti, saatleri, duraklar ve güzergahı hakkındaki ayrıntı bilgileri aşağı bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Ee, Havalimanları nokta net ekibi olarak sizlere iyi ve mutlu yolculuk dileriz. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Mutlu ve iyi yolculuklar.